Kolektif travmalar dediğimizde tabii ki şiddet işin içerisinde ama bizim bizzat buna maruz kalmış olmamız gerekmiyor kolektif travmaların literatürdeki tanımlamalarına baktığımız zaman. Yani doğrudan fiziksel zarar olmayan durumlarda da kişinin, bireyin temelde güven, toplumsal güven, adalet, güvenlik duyguları, benliği, kimliği oluşturduğu anlam, bunları kökten aslında sarsan olayların her birine kolektif travma olarak nitelendirebiliyoruz. Kolektif travmaların bireysel travmatik bir tarafı var mı? Evet var. Yani bu travmada ne oluyor aslında? Bireysel baktığımızda da, klinik perspektiften baktığımızda da, toplumsal perspektiften baktığımızda da kişinin ortak nokta şu: anlam dünyası bozuluyor. Hayata atfettiği anlam, kendisine yüklediği anlam, bir başkasına yüklediği anlam bozuluyor. Travmanın dinamiklerine bakarken Judith Herman'ın önemli bir kitabı vardı, Travma ve İyileşme diye. Buradaki kavramları öğrenmek bence anlamak açısından, amacımız anlamakta, anlamlandırmakta ya, bu açıdan çok kıymetli diye düşünüyorum. Travma yalnızca bireyin tek başına maruz kaldığı ya da yaşadığı bir olay değil, İlişkisel ve toplumsal bir bağlam içerisinde de gelişen bir süreç olarak ele alır Judith Herman. Böyle kronik, organize ya da sistemik travmalarda travma yalnızca bunu uygulayan fail ya da buna maruz kalan mağdur arasında değil. Üçüncü bir faktör daha vardır. O da seyirci. Seyirci aslında fail ile mağdur arasında gerçekleşen bu olaya, yani failin mağduru maruz bıraktığı olaya tanık olandır, tanıklık edendir. İşte bizim burada ana kelimemiz, benim biraz daha odaklanacağım kelimelerden biri bu olacak: tanıklık. Çünkü bizim ihtiyaç duyduğumuz şu anda belki farkında olmadan sürekli olarak talep ettiğimiz ihtiyaçlardan biri de tanıklık. Failin bunu gösteriyor olması, bu şiddeti gösteriyor, bu gücü kötüye kullanıyor olmasından ziyade tanıklığın, seyircinin önemli bir rol aldığını görüyoruz. Ne burada? Fail aslında mağduru bu şiddete, bu gücünü kötüye kullanarak bu travmaya maruz bırakan kişi. Maruz kalan kişi mağdur, bu gücün hedefi olan kişi. Seyirci de olan bitene tanık olan kişi, izleyen, gören, duyan, tepki veren ya da vermeyen. Herman'a göre de bu roller pek sabit değil zaten. Bunu toplumsal olaylarda da düşünebiliriz. Yani toplumsal travmatik olaylarda da düşünebiliriz. Bireysel travmatik olaylarda da düşünebiliriz. Birey aynı olaya birden fazla rolde deneyimleyebilir. Yani bir aynı olayda hem mağdur Hem de seyirci olabilir zaman zaman. Bu geçişkenlik de aslında deneyimlerin psikolojik yükünü biraz arttırdığını biliyoruz. Şimdi tanıklığı konuşalım istedim dedim ya. Tanıklığa baktığımızda ne diyor Judith Herman? Failin tarafını tutmak çok caziptir diyor. Bunu şimdi biraz toplumsal perspektiften de bakarak düşünebilirsiniz. Failin tek istediği seyircinin hiçbir şey yapmaması. O kötü olanı görmeme, duymama ve söylememe yönündeki evrensel arzuya aslında hitap eder. Aman sus sus, kimse duymasın, konuşmayalım. Boş ver, kötüyü söyleme, kötü olur. Kötüyü söyleme. Değil mi? Hani bir takım deyimler geliyor benim aklıma böyle konuştukça sizinle. Diyor ki mağdur aksine seyirciden acının yükünü paylaşmasını ister. Beni gör. Mağdur eylem, katılım ve hatırlatma talep eder tanıktan diyor. Yani tanığın işi mağduru dinlerse daha zor. Eyleme geçmesi gerekecek, hareket etmesi gerekecek. Eyleme geçmek, harekete geçmek her zaman hepimiz için, yani hepimiz için zaman zaman zor olabilir zaten. Hele ki böyle bir durumda. Travmada failin eylemi sadece, travmada fail eylemi belirlemez. Aynı zamanda seyircinin sessizliği de travmayı tam olarak belirler ve anlamlandırmamıza yol açar.